Hiç aynaya baktığında gördüğün görüntünün sana ait olmadığını hissettin mi? Ya da çok tanıdık bir anı yaşarken bunu daha önce yaşadığına dair o güçlü dejavu hissiyle irkildin mi? Bazen dünya sana çok yapay gelir. Sanki gökyüzü bir duvar kağıdıdır. Sanki insanlar programlanmış birer robottur. Sanki sen çok gerçekçi bir rüyanın içindesindir ama bir türlü uyanamıyorsundur. 1999 yılında Matrix filmi vizyona girdiğinde insanlar sinema salonlarından çıktıklarında şok içindeydiler. Çünkü film onların yıllardır içlerinde taşıdığı o isimsiz şüpheyi seslendirmişti. Ya bu dünya gerçek değilse? Ama bu fikir Wachowski kardeşlerin icadı değildi. Bu fikir Silikon Vadisi'nden veya bilgisayarlardan bile önce vardı. Bu fikir bundan tam 2400 yıl önce Atina'da bir mağara metaforuyla anlatılmıştı. İnsanlık tarihi boyunca sorulan o tek soru şuydu: Gördüklerimiz gerçek mi, yoksa sadece gölgelerle mi oynuyoruz? Bugün kırmızı hapı seçiyoruz. Platon'un mağarasından çıkıp Nick Bostrom'un simülasyon argümanından, oradan kuantum fiziğinin piksel hatalarına kadar uzanan o tavşan deliğine giriyoruz. Sistemi sorgulamaya hazır mısın? Hikaye, antik Yunan filozofu Platon'un Devlet adlı eserinde geçer. Platon, hocası Sokrates'in ağzından insanlığın durumunu anlatan korkunç bir alegori, yani bir benzetme kurar. Hayal et, yer altında karanlık bir mağara var. Bu mağarada doğdukları günden beri zincire vurulmuş insanlar yaşıyor. Boyunlarından ve ayaklarından o kadar sıkı bağlanmışlar ki başlarını ne sağa ne de sola çevirebiliyorlar. Sadece karşılarındaki taştan duvarı görüyorlar. Bu insanların arkasında yüksekte yanan bir ateş var. Ateşle insanların arasında ise bir yol var. Bu yoldan kuklacılar geçiyor. Ellerinde tahtadan yapılmış hayvanlar, bitkiler, eşyalar taşıyorlar. Ateşin ışığı bu nesnelerin gölgesini esirlerin baktığı duvara yansıtıyor. Esirler hayatları boyunca sadece bu gölgeleri görüyorlar. Mağarada yankılanan seslerin o gölgelerden geldiğini sanıyorlar. Onlar için ağaç, duvardaki o karartıdır. Onlar için kuş, duvardaki o hareketli lekedir. Onlar gölgeleri gerçek sanıyorlar. Çünkü başka bir gerçeklik hiç görmediler. İşte Platon der ki, bizler o esirleriz. Gördüğümüz bu dünya, dokunduğumuz bu madde sadece bir gölgedir. Gerçeklik, yani idealar dünyası, mağaranın dışındadır. Ama biz duyularımıza hapsolduğumuz için bu gölgeleri tek gerçek sanıyoruz. Hikaye devam eder. Bir gün esirlerden birinin zincirleri çözülür ve zorla ayağa kaldırılır. Adam arkasını döner ve ateşi görür. Ateşin ışığı gözlerini yakar, kamaştırır, canı yanar. Gördüğü nesnelerin ne olduğunu anlayamaz. Tekrar duvara, o güvenli gölgelere dönmek ister. Çünkü sahte de olsa bildiği tek dünya odur.
Ama biri onu zorla sürükleyerek mağaranın çıkışına, yeryüzüne çıkarır. Adam ilk kez güneşi görür. Gözleri kör olacak gibi olur. Acı çeker. Ama yavaş yavaş gözleri alışır. Önce sudaki yansımaları, sonra ağaçları, en sonda güneşin kendisini görür. Ve o an korkunç gerçeği anlar. Mağaradaki her şey bir yalandı. Hayatı boyunca izlediği şeyler sadece kötü birer kopyaydı. Asıl gerçeklik burasıydı. Adam büyük bir heyecanla mağaraya geri döner. Arkadaşlarını kurtarmak ister. Onlara "Gerçek bu değil, siz gölgelere tapıyorsunuz, dışarıda muazzam bir dünya var" diye bağırır. Peki arkadaşları ne yapar dersiniz? Ona inanırlar mı? Hayır, onunla alay ederler. Onun gözlerinin bozulduğunu, delirdiğini söylerler. Hatta Platon'un dediğine göre eğer ellerinden gelse onu öldürmeye kalkarlar. Çünkü insanlar konforlu yalanları rahatsız edici gerçeklere her zaman tercih ederler. Sistemi sorgulayan kişi, sistemin köleleri için en büyük tehdittir. Platon'un zamanında teknoloji yoktu. O yüzden mağara ve ateş örneğini verdi. Bugünse elimizde bilgisayarlar, sanal gerçeklik ve yapay zeka var. Ve metafor değişti. Mağara artık bir simülasyon. 2003 yılında Oxford Üniversitesi profesörü Nick Bostrom çok ses getiren bir makale yayınladı. Simülasyon Argümanı. Bostrom, basit bir mantık dizisiyle simülasyonda yaşıyor olma ihtimalimizin gerçek bir evrende yaşıyor olma ihtimalimizden çok daha yüksek olduğunu iddia etti. Mantık şuydu. 1. İnsanlık simülasyon teknolojisini geliştiremeden yok olacak. 2. İnsanlık bu teknolojiyi geliştirecek ama etik sebeplerle kullanmayacak. 3. İnsanlık bu teknolojiyi geliştirecek ve milyarlarca ata simülasyonu çalıştıracak. Eğer üçüncü seçenek doğruysa, yani gelecekteki torunlarımız geçmişi simüle edebilecek süper bilgisayarlara sahipse, şu an içinde bulunduğumuz evren milyarlarca simülasyondan sadece biridir. Gerçek evren tek bir tanedir ama simülasyon evrenler milyarlarca olabilir. Matematiksel olarak milyarlarca sanal evrenden birinde olma ihtimalin, o tek gerçek evrende olma ihtimalinden kat be kat fazladır.
Eğer burası bir simülasyonsa bunu kanıtlayabilir miyiz? Bir video oyununda olduğumuzu nasıl anlarız? Hatalara, yani glitchlere bakarak. Bilim insanları evrenin yapısını inceledikçe çok tuhaf, bilgisayar koduna benzeyen limitlerle karşılaşıyorlar. Birincisi, ışık hızı. Neden evrende aşılamayan bir hız limiti var? Neden ne yaparsak yapalım saniyede 300 bin kilometreyi geçemiyoruz? Simülasyon teorisyenlerine göre bu, sistemin işlemci hızıdır. Yani latensi sınırıdır. Bilgisayar veriyi bir noktadan diğerine ancak bu hızla aktarabilir.
İkincisi, Planck uzunluğu. Maddenin bölünebileceği en küçük parça. Daha ötesi yok, fizik orada bitiyor. Bu, dijital bir ekrandaki piksellere benzemiyor mu? Ekranı ne kadar büyütürsen büyüt, piksellerden daha küçük bir detay göremezsin. Evrenin çözünürlüğü sınırsız değildir, pikselleri vardır. Üçüncüsü ve en önemlisi, gözlemci etkisi. Çift yarık deneyi olarak bilinen ünlü kuantum deneyi bize şunu gösterdi. Bir elektron ona bakılmadığı zaman bir dalga gibi, yani bir olasılık bulutu gibi davranır. Ama ona bakıldığı an, yani bir gözlemci olduğunda bir parçacık gibi, yani madde gibi davranır. Bu, bilgisayar oyunlarındaki render tekniğinin aynısıdır. Sen Grand Theft Auto oyununu oynarken bilgisayar tüm şehri aynı anda çizmez. Sadece senin baktığın sokağı çizer. Arkandaki sokak o an yoktur. Sadece bir kod yığınıdır. Ne zaman arkanı dönersen bilgisayar orayı yaratır. Evren de böyle çalışıyor olabilir mi? Biz bakmadığımızda madde yoktur. Sadece enerji kodu vardır. Biz baktığımızda sistem orayı render eder ve maddeye dönüştürür. Bu teori doğruysa en korkutucu soru şudur: Biz kimiz? Bu oyunun dışından bağlanan, avatar kullanan gerçek oyuncular mıyız? Yoksa bu oyunun içindeki kodlardan ibaret olan yapay zeka karakterler, yani NPC'ler miyiz? NPC, yani Non-Player Karakter, oyuncu olmayan karakter. Bir oyunda sokakta yürüyen, sadece kalabalık yapsın diye konulmuş, sınırlı diyalogları olan o figüranlar. Bazen çevrendeki insanlara bak, hep aynı şeyleri yapan, hiç sorgulamayan, sabah kalkıp işe giden, akşam gelip televizyon izleyen, otomatikleşmiş hayatlar. Sanki bir senaryoyu takip ediyorlar. Sanki kodları öyle yazılmış. Platon'un mağarasındaki o zincirli insanlar aslında birer NPC miydi? Yoksa hafızası silinmiş oyuncular mıydı? Gnostiklere göre bizler bu madde dünyasına hapsedilmiş ışık tohumlarıyız. Yani oyuncuyuz. Ama oyuna girerken hafızamız silindi. Kim olduğumuzu unuttuk ve kendimizi karakterimiz zannetmeye başladık. Bu şüpheyi modern çağda ilk dile getiren kişi 17. yüzyılda Fransız filozof René Descartes oldu. Descartes dedi ki, duyularıma güvenemem, gözüm yanılabilir, kulağım yanlış duyabilir. Belki de rüya görüyorum. Hatta belki de Tanrı değil de çok güçlü ve kötü niyetli bir cin beni kandırıyordur. Belki de gökyüzü, dünya, bedenim hepsi bu kötü cinin zihnime yerleştirdiği illüzyonlardır. Descartes her şeyden şüphe etti, kendi varlığından bile ve sonunda o meşhur noktaya ulaştı. Kandırılıyor olsam bile kandırılan bir ben olmak zorunda. Şüphe ediyorsam düşünüyorum demektir. Düşünüyorum, öyleyse varım. Cogito ergo sum.
Bu, simülasyondan çıkışın ilk anahtarıdır: farkındalık. Simülasyon senin düşünmeni istemez. Simülasyon senin hissetmeni ve tüketmeni ister. Ne zaman ki durup "Ben kimim, burası neresi?" diye sormaya başlarsan, işte o an kodlarda bir hata oluşur. Sistem seni fark eder. Dostum, pardon, yolcu. Şu an bu videoyu izlerken veya dinlerken etrafındaki dünyaya bir bak. Masanın sertliğini hisset, ışığın yansımasına bak. Bunlar gerçek mi? Yoksa beynine gönderilen elektrik sinyalleri mi? Eğer burası bir simülasyonsa bunu bilmek neyi değiştirir? Bazıları için bu bir kabustur, anlamsızlık kuyusudur. Ama bazıları için bu muazzam bir özgürlüktür. Eğer burası bir oyunsa neden korkuyorsun? Neden başarısız olmaktan, neden risk almaktan çekiniyorsun? Oyunun içindeki karakterine zarar gelebilir ama sana, yani o kumandayı tutan bilince zarar gelemez. Belki de hayatın amacı bu oyunun sonunu getirmek değil, oyunu güzel oynamaktır. Platon'un o adamı gibi mağaradan çıktığında güneş gözlerini yakabilir. Gerçekler acıdır. Ama bir kez gerçeği gören bir daha gölgelere tapamaz. Seçim senin. Mavi hapı alıp yatağında uyanıp istediğin şeye inanabilirsin. Ya da kırmızı hapı alıp tavşan deliğinin ne kadar derin olduğunu görebilirsin. Sistemden çıkış kapısı zihninin içinde.